Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle ağlayan kek yapacağız. Malzememiz dört tane yumurta, bir su bardağı süt, bir buçuk bardak şekerimiz, su bardak, bir su bardağı sıvı yağımız, üç yemek kaşığı kakaomuz, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilyamız ve iki su bardağı da unumuz var. Evet arkadaşlar, yumurtamızı ve şekerimizi iyice çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, yumurtamızı iyice çırptık. Şimdi yağımızı, sütümüzü ve kakaomuzu döküp iyice çırpacağız. Evet arkadaşlar, iyice çırptık. Şimdi unumuzu, kabartma tozumu ve vanilyamı güzelce çırpacağım. Evet arkadaşlar, önceden yağladığım kek kalıbıma kekimi döküyorum. Evet arkadaşlar, kalıbıma döktüm. Şimdi havasını alıyorum. Havasını aldım. Önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırınıma pişmeye gönderiyorum. Kekimiz pişerken de sosunu yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi kekimizin sosuna geçtik. üç bardak sütümüz, bir çay bardağı şekerimiz, üç yemek kaşığı da kakaomuz var. İlk önce şekerimi döküyorum. Yavaşça karıştırıyorum. O arada da kakaomu döküyorum. İyice karıştıracağım arkadaşlar. Ocağın altını açtığımda topaklanmasın. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdık. Şimdi ocağımın altını yakıyorum. Kısık ateş kaynayana kadar karıştıracağız.
Evet arkadaşlar, kekim ve sosum soğudu. Şimdi sosumu döküyorum. Evet arkadaşlar, sosumu döktüm. Şimdi içini çekmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra servise hazır hazırlayacağız. Evet arkadaşlar, kekim içini çekti. Şimdi servis tabağına koyup tadına bakacağım. Tadı, tadı çok güzel arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.